Arkadaşlar, bugün 5 dakikada İngilizce öğreneceğiz. 5 dakikada nasıl İngilizce öğreneceğiz? Şimdi birinci maddeye geçelim. Birinci maddeye geçiyoruz. Birinci madde, birinci madde. Evet, birinci maddeye geçtik arkadaşlar. Birinci madde, kesinlikle bir yazılı kaynağımız vardır. Yoksa da gidiyoruz, hemen alıyoruz kırtasiyelerden, bir yerlerden. Ben de çok güzel bir kitap var. Evet. Yazılı kaynaklardan bakmak. Birinci madde, yazılı kaynaklardan bakmak. Evet, ikinci maddemize geçtik. İkinci madde, not tutmak. Kesinlikle not tutun. Kesinlikle not tutun. Evet arkadaşlar, öğretmenlerimiz bize ne veriyor? Ödev veriyor. O ödevleri yaptık. Bitmedi abi. Ödevleri yaptım, ben anlamadım abi. Diyorsun, geliyorsun şimdi. Alıyorsun ödevin olduğu kitabı. Açıyorsun sayfayı, ödevini yaptın ama ben anlamadım. Kitabı açıyorsun, o konuyu tekrar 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 ediyorsun. Gerçekten bu da kullanışlı, işe yarıyor, işe yarar, işe yarıyor, gerçekten yarar diye düşünüyorum. Evet. Beşinci maddemizde de ya. Altıncı maddemize geçiyoruz. Evet. İnternet sitesi dedik. Birçok çocuk eğitim alanında internetten görüyor. Canlı derslerinize girin. Ondan sonra ve YouTube'da birçok bununla İngilizce ile ilgili videolar var. Kesinlikle ben çoğuna da bakmışımdır. Birçok video var. Fotoğraf falan çekmişler falan. Fotoğraflar var böyle, soruların fotoğrafları var Google'da falan. Arayın, bulun. Gerçekten onlar da çok işe yarıyor. Evet arkadaşlar, benim maddelerim bu kadardı. 5 dakikada İngilizce. Evet. 5 dakikada İngilizce öğrendik. Resmen 5 dakikada İngilizce. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.